Parçadaki altı çizili ifadelerin hangisinde edat yoktur? Birincide geçen e göre ifadesi daima edat görevinde kullanılır. Bu edat bu cümleye uygunluk anlamı katmıştır. Dolayısıyla bu cümleyi geçiyorum. İkincide geçen için sözcüğü de daima edat görevinde kullanılır. Bu edat bu cümleye açısından anlamını katmıştır. Bunu da geçtim. Üçüncüde geçen gibi sözcüğü de daima edat görevinde kullanılır. Bu edat bu cümleye ise uygun şekilde anlamını katmıştır. Dolayısıyla bunu da geçtim arkadaşlar. Beşincide geçen e karşı ifadesi de daima edat görevinde kullanılır. Bu edat bu cümleye ise karşısında anlamını katmıştır. Bunu da geçtik. Bizim cevabımız dört numaralı ifade. Dördüncüde geçen bile sözcüğü bir edat değildir. D bağlacının yerine kullanılan bir bağlaçtır arkadaşlar. Dolayısıyla bizim cevabımız D seçeneği olur arkadaşlar.